Bu nokta yeryüzünün en derin noktası ve aynı zamanda ulaşılması en zor, en ekstrem yerlerden biri. Çukurun dibine inmek demek, okyanusun tüm su sütununu kat etmek demek. Haydi birlikte dalalım. Yüzeyden başlıyoruz. Burası fotik bölge. Diğer adıyla epipelajik katman. Burası sıcak, aydınlık, rengarenk mercan resifleriyle ve balık sürüleriyle dolu. Yani deniz deyince gözümüzün önüne gelen, yüzdüğümüz, sörf yaptığımız, şnorkelle gezdiğimiz kısım. Ama bu tanıdık katman yalnızca yaklaşık iki yüz metre derinliğe kadar uzanıyor. Ve bu genele baktığımızda aslında hiçbir şey demek. Daha da derine indiğimizde işler değişmeye başlıyor. Burası alacakaranlık bölgesi, yani bilimsel adıyla mezopelajik katman. Deniz yüzeyinden iki yüz metreden başlayıp yaklaşık bin metre derinliğe kadar uzanıyor. Işık burada yavaş yavaş kaybolur. Aşağılara indikçe neredeyse tam bir karanlık baş gösteriyor ve aynı zamanda basınç da artıyor. on katına kadar. Deniz seviyesinde hissettiğimiz basınçla kıyaslandığında burada basınç öyle büyük ki yüzeyde yaşayan canlıların çoğunu anında ezip yok edebilir. Ama buna rağmen bu bölgede yaşam var. Hem de oldukça tuhaf, neredeyse başka bir gezegene aitmiş gibi görünen canlılarla dolu bir yaşam. İşte karşınızda orefiş. Parlak, gümüş renkli, yılan gibi kıvrılan dev bir balık. Uzunluğu bir otobüsü bile geçebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Uzunluğu ortalama bir otobüs boyunda. Ve burada gördüğünüz şeffaf, zarif kanatlara sahip küçük bir yaratık. Deniz meleği. Adeta karanlık suların içinde uçuyormuş gibi süzülüyor. Bu yaratıklar ışığın kaybolduğu ve basıncın yükseldiği bir dünyada hayatta kalabilmek için olağanüstü adaptasyonlar geliştirmiş. Bazıları renklerini tamamen kaybetmiş, bazılarının gözleri abartılı şekilde büyümüş. Karanlıkta en ufak bir ışık kırıntısını bile belki de yakalayabilmek için. Bazıları ise öyle yumuşak ve esnek bedenlere sahip ki üzerlerine binen devasa basınca rağmen çökmeden var olabiliyorlar. Ve derinlik arttıkça işler daha da tuhaflaşıyor. bin metreye ulaştığınızda artık gece yarısı bölgesine, yani batı pelajik katmana girmiş oluyorsunuz. Burada artık hiçbir doğal ışık yok. Gördüğünüz tek parıltı canlıların kendi vücutlarında ürettikleri ışık. Yani biyolüminesans. Bu bölgede yaşayan canlılar sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibiler. Parlayan yemlerle av çekenler, tamamen saydam bedenlere sahip olanlar ya da koca koca ağızlarla avını tek lokmada yutanlar. Mesela şu gördüğünüz korkutucu yaratık Magnapa kalamarı. İncecik örümcek bacaklarını andıran kolları altı metreden fazla uzunluğa ulaşabiliyor ve karanlıkta bir kuklanın ipleri gibi süzülüyor.
Gerçek anlamda bir kabus malzemesi. Bu derinlikteki basınç deniz seviyesinde hissettiğimizin tam yüz katı. Bunu biraz somutlaştıralım. Vücudunuzun her bir santimetre karesine yaklaşık altı yüz seksen kilo ağırlık biniyor. Yani yetişkin bir filin ayağını parmağınızın ucuna koyması gibi. Ama bu baskı her yönden geliyor ve sizi çepeçevre sarıyor. Bu bölgedeki en meşhur yaratıklardan biri ise blobfish. Yani halk arasında bilinen adıyla balçık balığı. Normalde bu balık gece yarısı bölgesindeki yoğun basınca tamamen adapte olmuş. Sıradan görünümlü bir derin deniz canlısı. Ama onu yüzeye çıkardığınızda üzerindeki dev basınç bir anda ortadan kalkıyor ve ortaya çıkan o tanıdık jöle kıvamındaki adeta erimiş gibi görünen tuhaf yaratık görüntüsü ortada kalıyor. İnternette gördüğünüz o komik ama üzgün suratlı balık işte bu yüzden öyle görünüyor. Blobfish bize bu derinliklerin ne kadar uç koşullara sahip olduğunu hatırlatıyor. Ama aynı zamanda doğanın ne kadar uyum sağlayıcı olduğunu da. Devam edelim arkadaşlar. Daha da fazlası var. Ve siz dalmaya devam ettikçe, yani dibe doğru ilerlemeyi sürdürdükçe yaklaşık dört bin metreye ulaştığınızda abisopelajik katmana, yani kısaca abis olarak adlandırılan bölgeye iniyorsunuz. Burası artık soğuk, karanlık ve sessiz. Hayat burada seyrek ama tamamen yok değil. İlk bakışta deniz tabanı bomboş ve çamurla kaplı gibi görünüyor olabilir. Ama bu çamur aldatıcı. Çünkü bu tabaka okyanusun en büyük sırlarından birini saklıyor. Hiç merak ettiniz mi? Denizin içinde yaşayan her şey öldüğünde ne olur? Balıklar, köpek balıkları, hatta mikroskobik planktonlar bile sonunda hepsi nereye gider? Cevap eninde sonunda hepsi batar. Kimisi dışkı olarak, kimisi başka canlılar tarafından sindirilip dışarı atılmış küçük parçacıklar halinde. Tüm bu organik atıklar yavaş yavaş denizin en dip noktalarına doğru süzülür. Bilim insanları buna deniz karı, yani marine snow diyor. Çünkü bu maddeler okyanusun karanlık sularında yukarıdan aşağı yağan kar taneleri gibi görünür. Ama bu kar hayal ettiğiniz gibi masum değil. Bu ölümden doğan yaşamın temelini oluşturan gizemli bir yağmurdur. Zamanla yukarıdan düşen tüm bu organik artıklar tabanda birikir. Milyonlarca yıl boyunca bu parçacıklar okyanusun dibine nazikçe süzülür ve bir çeşit kar gibi iner. Bilim insanlarının deniz karı dediği bu süreç, okyanusun yüzeyinde yaşamış her canlının izini taşır. Katman katman inerek sonunda yumuşak ve karbon açısından zengin bir çamur oluşturuyor. Bazı bölgelerde bu çamur tabakası bir kilometreden daha kalındır. Ve bu çamur hem geçmişin kalıntıları hem de gezegenimizin en güçlü karbon tutucularından biri olma özelliğini de taşıyor. Ama bu kadar besin yağmuruna rağmen hayat burada oldukça seyrektir. Çoğu canlı kırıntılarla hayatta kalmaya çalışır çünkü burada gerçek yiyecek neredeyse hiç yoktur.
Ancak bazen olağanüstü bir şey olur. Devasa bir şey batar. İşte o zaman her şey değişir. Bilim insanlarının balina düşüşü, whale fall dediği olay budur. Bir balina öldüğünde ve okyanusun tabanına battığında adeta bir yaşam mıknatısına dönüşür. Sadece birkaç saat içinde karanlık sularda sessizce bekleyen derin deniz leşçileri balinanın etrafına toplanmaya başlar. Önce köpek balıkları ve çenesiz ilginç balıklar olan hagfishler. Ardından kurtlar, salyangozlar, bakteriler. Zamanla bu tek bir bedenin etrafında komple bir ekosistem oluşur. Kemiğe yapışmış o tüy gibi incecik şeyler var ya, onlar aslında kurtçuklardır. Tek bir balina cesedi bu derinlikteki canlılara yıllarca yetecek enerji sunar. Burada fırsatlar nadirdir ve geldiğinde hayat hiçbir saniyeyi boşa harcamaz. Ama bu kolay bir hayat değildir. Sıcaklık neredeyse donma noktasının hemen üzerindedir ve basınç deniz seviyesinin dört yüz katıdır. Yani her bir parmak ucunuza yedi yetişkin filin oturması gibi. Üstelik bu kuvvet her yönden geliyor. Artık deniz seviyesinin altı bin metre altındasınız. Burası Hadal bölge, yani adını Hades'ten alan bölge. Buradan sonra daha da derine inen tek yer okyanus çukurları ve bunlar öylesine derin ki bugüne kadar sadece birkaç özel denizaltı bu bölgelere ulaşabildi. Çünkü burada hayatta kalmak her şeyden önce mühendislik harikası, neredeyse mükemmel bir basınca dayanıklı tasarım gerektiriyor. Dünya üzerinde bu derinliğe inebilecek araç sayısı bir elin parmaklarını geçmez ve sonunda yaklaşık on bir bin metreye ulaşıyoruz. Bu müthiş bir seviye. Burası Mariana Çukuru'nun dibi. Everest Dağı'nı ters çevirip suya sokarsanız hala bu noktaya ulaşamazdı. Basınç öyle yoğun ki her bir parmak ucunuza doksan yetişkin filin baskı yaptığını hayal edin. Ve bu baskı her zaman söylediğimiz gibi her yönden geliyor. Fakat bu noktada inanılmaz olan şey şu. Burada hayat hala var. Garip, tuhaf ama bir o kadar da etkileyici formlarda. Mesela yalnızca bir hücreden oluşan devasa yaratıklar, ksenoforlar. Bunlar deniz tabanındaki maddeleri süzerek besleniyorlar. Öyle bir uyum sağlamışlar ki bu basınç çoğu canlıyı ezip yok ederken onlar gelişip çoğalıyor. Bembeyaz, neredeyse hayalet gibi görünen minik karidesler sessizce çamurun üzerinde ilerliyor. Hayat burada nadir ama ekstreme mükemmel şekilde uyum sağlamış. Peki başka ne olabilir bu çukurların içinde? Hayatın burada bile var olduğunu biliyoruz ama henüz göremediğimiz çok daha fazlası var. Bir anlığına Mariana Çukuru'nun tabanında kalalım isterseniz.
Bu devasa sualtı kanyonu Pasifik boyunca iki bin beş yüz kilometreden fazla uzanıyor. Yani örneğin New York'tan Denver'a olan mesafe kadar. Ama her yeri aynı derinlikte değil. Çünkü batıya doğru ilerledikçe çukurun içinde bir başka çukur daha var. Adeta bir dipsizlik içinde başka bir dipsizlik. Eğer Mariana Çukuru dünyadaki en derin okyanus bölgesi ise o halde onun en derin noktası tam olarak neresidir? İşte burası. Challenger Deep. Dünya deniz tabanının ulaşılan en derin noktası. Daha derini yok. İlk kez bin dokuz yüz altmış yılında ulaşıldı. Bir İsviçreli mühendis Jacques Piccard ve Amerika Birleşik Devletleri donanmasından Teğmen Don Walsh çelikten yapılmış bir küreyle daldılar. Bu küre devasa bir yüzdürme balonuna bağlıydı. İlk dalış sadece yirmi dakika sürdü. Sonra geri döndüler. Ve ardından tam elli yıl boyunca kimse onları araştırmadı. Ta ki iki bin on iki yılında yönetmen James Cameron tek başına bu derinliğe inmeyi başarana kadar. Cameron dalış sırasında görüntüler aldı, örnekler topladı ve sağ salim geri döndü. Birkaç yıl önce kaşif ve multimilyoner Victor Vescovo, The Limiting Factor adını verdiği yüksek teknoloji ürünü bir denizaltı inşa etti. Bu araçla okyanusun en derin noktalarına birden fazla kez daldı, değerli veriler topladı. Ama bu görevlerin ortak bir noktası vardı. Nadir gerçekleştiriliyorlardı, aşırı pahalıydılar ve çoğu bir kerelikti.